Yakında Azerbaycan'la da istişare
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde iki bin yirmi iki bütçe görüşmeleri Dışişleri ve Kültür ve Turizm Bakanlıkları ve bağlı kuruluşlar ile devam ediyor.
hareket edeceğiz. Ayrıca Erivan İstanbul arasında da charter uçuşlarını önümüzdeki
Bütçe görüşmelerinde Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu milletvekillerine sunum yaptı.
anahtar olmaya devam ediyoruz. Tüm taraflarla e, beraberiz, temastayız, ayrım yapmaksızın.
Bakan Çavuşoğlu, Ermenistan ile ilişkileri, Libya'daki son durum, Doğu Akdeniz, Afganistan, Amerika Birleşik Devletleri ve Doğu Akdeniz gibi birçok önemli konuya değindi.
Yakında Azerbaycan'la da istişare ettik. Ermenistan'la normalleşme adımları için karşılıklı özel temsilciler atacağız ve her adımda Azerbaycan'la birlikte hareket edeceğiz. Ayrıca Erivan İstanbul arasında da charter uçuşlarını önümüzdeki süreçte başlatacağız. Tüm taraflarla e, beraberiz, temastayız, ayrım yapmaksızın ve yarın Libya'dan Başkan Vekilinin başkanlığında bir parlamenter heyet, tüm taraflardan oluşan bir heyet de Yüce Meclisimizi ziyaret edecek. Afganistan'da öngörülü ve cesur bir kararla büyükelçiliğini faal tutan, bugün açık tutan tek NATO üyesiyiz. Ve bugün Avrupa Birliği temsilciliği dahil, siz bizi eleştiriyorsunuz ya, Taliban'la, Afganistan'la temastasınız diye. Avrupa Birliği, Avrupa Birliği dahil, Avrupa Birliği dahil herkes temsilciliğini tekrar açmak için çaba sarf ediyor, bizden de yardım istiyor. Herhalde Avrupa Birliği de sizin söylediğiniz konularda duyarsız değil. <clears throat> Diğer taraftan değerli arkadaşlar, tüm dünyanın yaptığı gibi biz de Taliban'la kademeli bir angajmana girdik. Biraz önce gösterdiğiniz o fotoğraftaki şahısla Amerika'da görüşüyor, Dışişleri Bakanları da görüşüyor. A B D o şahıslarla Doha'da anlaşma da imzaladı. Herkes Doha'ya ayağına gidiyor onların ama onlar bizi ziyaret etti ve bu angajmanı sürdüreceğiz. Ve bu angajman sayesinde Maarif Vakfımızın, Maarif Vakfımızın kırk beş okulu ve eğitim merkezi şu anda açık, faal durumda. Değerli kadınlarımız, hanımefendiler, bunlardan on tanesi de kız okuludur. Yani sadece bu işler lafla olmuyor. Af- Afganistan'da kız çocukların okula gitmesi için biz orada okullarımızı açık tutuyoruz. Yani sadece eleştirerek, kızarak, hariçten gazel okuyarak diplomasi yapılmaz. Bizzat sahada olarak, konuşarak, yani diplomasiyle sonuç alınabilir. Bugün yine Kızılay'ımızla, AFAD'ımızla, TİKA'mızla ve derneklerimizle insani yardımlarımızı da ulaştırıyoruz.
Kabil'den ülkemize charter uçuşları başladı ve bu charter uçuşlarla beraber Türkiye'den dönmek isteyen Afganlılar da Kabil'e dönüyor. Doğu Akdeniz'de ülkemizin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin meşru hak ve çıkarlarını korumak için sahada ve masada gerekeni yapmaya devam ediyoruz. Bu yıl Yunanistan ve Rum kesimi tam altı kez kıta sahanlığımıza üçüncü ülke bayraklı araştırma gemilerini göndermeye çalıştı. Her seferinde de ilgili ülkelerle temasımız ve sahadaki askerlerimizin, yani silahlı kuvvetlerimizin sahadaki mevcudiyeti sayesinde bunları da engelledik. A B D ile de bir taraftan aramızdaki sorunları çözmek için çaba sarf edeceğiz. Diğer taraftan da yüz milyar dolar ticaret hacmi hedefi dahil işbirliğimizi değişik alanlarda geliştirmek için çalışmaya devam edeceğiz.